Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u, kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü o an güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular, kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını, al yüzlü o an güneş. Bugün Çaltı burnundan gülerek doğan güneş. İşte o güneş bütün yurdu aydınlatırcasına Samsun'dan doğdu. Sırf bu yüzden 19 Mayıs bir tarih değil, Türk'ün bağımsızlığının sembolüdür. Ülkemizin değerlerini koruyacak, geliştirecek olan Türk gençliği Atatürk'ün yolunda ilerleyerek, ilkelerine bağlı kalarak ve tam bir Atatürk gençliği olarak aldığı emanetin hakkını verecektir. Bu vatan kolay kazanılmadı. İçinizdeki milliyetçi ruh asla ölmesin. Bizlere bu günleri hazırlayan başta Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi aklınızdan çıkarmayınız. Atamızı, şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Bayramımız kutlu, yarınlarımız huzurlu ve aydınlık olsun.